Merhaba gençler. Şimdi tanjant ve kotanjantın dik üçgendeki trigonometrik oranlarına bakacağız. Yani sıfır, otuz, kırk beş, doksan ve altmış derecedeki oranlarına. Nasıl bakıyoruz? Şimdi sinüs ve kosinüste yaptığımızda kök iki vardı. Özellikle burada kök iki olmayacak. Çünkü tanjant dediğim sinüs bölü kosinüs, kotanjant dediğimde kosinüs bölü sinüstü. Yine parmaklarımızı kapatacağız burada da. Tanjant sıfırdan başlıyorum. Sıfırı kapattım. Sol tarafımda parmak kaldı mı? Hayır, kalmadı. Karekök içinde sıfır bölü. Sağ tarafta kaç parmak kaldı? dört. Buradan ne olmuş olacak o zaman? sıfır gelmiş oluyor. Direkt yukarısı sıfırsa cevabımız sıfırdı. Tanjant otuza bakıyorum. Tanjant otuzu kapattım. Kaç parmak var solda? bir. Sağda üç. Yani karekök içinde bir bölü kök üç olmuş olacak. Bu da zaten bir bölü kök üçtür. Tanjant kırk beşe bakıyorum. Kapattık bakın. Solda kaç tane parmak var? iki tane. Sağda kaç tane parmak var? iki tane. Bu da kök iki bölü ikiden bir gelmiş olacak. Tanjant altmışımıza bakıyoruz. altmış parmağını kapattım. Solda üç tane parmak var. Bak sağda bir tane parmak var. Bu da kök üç bölü birden kök üç gelmiş olacak. Tanjant sıfır, doksan dediğimizde doksanı kapattım burada. Solda dört tane parmak var. Payda sıfır olduğu için tanjant doksan tanımsız olmuş olacak. Gelelim bunun kotanjantlarını bulmaya. Zaten birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların kosinüsü sinüsüne, tanjantına kotanjantına eşittir dersen tersten burayı yazabilirsin. Ama tek tek bakalım yine de. Şimdi sağdaki parmakları kapatacağız. Kotanjant sıfır. Kapattık sıfırı. Sağda kaç tane parmak var? dört tane. Solda yok. O yüzden yine tanımsız olmuş olacak burası. Kotanjant otuza bakıyorum. otuzu kapattım. bir, iki, üç tane kaldı. Önce sağdakileri sayıyoruz, unutma. Solda bir tane kaldı. Buradan kök üç gelmiş olacak. Kotanjant kırk beş kapat. Bakın iki tane parmak, iki tane parmak. Yine iki bölü ikiden bir gelmiş olacak. Kotanjant altmış dediğim değerde altmışı kapattım. Sağda bir tane parmak var. Solda yine üç tane parmak kalmış oluyor. Bak buraya bire üç. bir bölü kök üç geliyor. Kotanjant doksan dediğim tabii ki tanjant sıfıra eşit olacak. Yine de bakalım. Kapattık. Sağda parmak kaldı mı? Hayır, kalmadı. Solda dört tane parmak var ama bizim için fark etmez. sıfır gelmiş oldu. Tanjantını bilsen yeter burada. Kotanjantı da tam tersi sıralama yapabilirsin. İyi bak tekrardan. Soldaki parmak sayısı bölü sağdaki parmak sayısı tanjant. Kotanjant da sağ bölü sol olmuş olacak gençler.